Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Çobanoğlu. Bugün Knight Online bilgilendirme videolarının bir tanesini daha çekiyoruz. Bugünkü konumuz takı kırdırma ve diktirme arkadaşlar. Öncelikle pazarda gördüğüm 300K, 500K, 600K, 1M'lik olan ezik takıları alıyorum arkadaşlar her zaman. Bu ezik takıları arkadaşlar kırdırıyorum ve kırdırdıktan sonra Spell Stone Powder alıyorum. Bu 20 Spell Stone Powder'a bir tane Access Box veriyor arkadaşlar. Bir tane unique takı atan kutu veriyor. %100 takı atan kutu veriyor. Şimdi arkadaşlar size video şimdi arkadaşlar birlikte yapalım isterseniz. Nasıl bir şeymiş öğrenelim. Marodon'dan sol taraftan devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sol tarafta bende şu an 5, 6, 12, 18, 20, 22 adet var. Fakat bunların ben arkadaşlar bir kutuluk kırdıracağım. Geri kalanını güzel bir takı kırdırma, access kutusu kırdırma videosu çekeceğim yakın bir zamanda. Onu sizle paylaşacağım. Bu bir bilgilendirme videosu. Öncelikle burada gördüğünüz gibi Access Books Exchange diyor. 20 tane SP ile 20 tane Spell Stone'e bir tane kutu veriyor. Kırdıralım sizle birlikte arkadaşlar. Öncelikle White Dragon Neck'miş bu arada, ben fark etmedim bunu. Kırdırdık arkadaşlar. Bir tane geldi. Bunlardan 20 tanesi arkadaşlar bir tane kutu veriyor. 17 oldu şimdi. Ben hepsini kırdıracağım bugün. Ve benden birer tane düştü. Normalde ikişer tane falan atıyor. 21 oldu. 22 oldu. 26 oldu. 29 oldu. Gördüğünüz gibi hiç access kutusu atmadı. Access kutusu atma ihtimali de var arkadaşlar.
Kırkladık arkadaşlar. Bundan bir access. Hop. 44 tane oldu arkadaşlar. Şimdi 44 tane Spell Stone'ya arkadaşlar 2 tane kutu verir. Forgotten Accessory Box verdi arkadaşlar. İlk kutumuzu aldık. Bir tane daha alacağız. Evet arkadaşlar, 2 tane kutu aldık. Şimdi bu 2 tane kutuyu kırdıracağız. Bu bir bilgilendirme videosudur. Yakında çok güzel bir takı kırdırma videosu gelecek arkadaşlar. Şimdi burada bu kırmızı kutu, mavi kutuyu kırdırdığımız Miora'ya geliyoruz. Burada Exchange Accessory Box diyor. İkinciyi tıklıyoruz arkadaşlar ve kutumuz kırdırılıyor. Old Opal Earring düştü arkadaşlar. Kötü bir şey düştü. Şimdi ikinciyi kırdırıyorum arkadaşlar. Old Mona Earring düştü arkadaşlar. İki tane ezik takı düştü arkadaşlar. Umarım önümüzdeki yaptığımız takı kırdırma videosunda 10-15 tane kırdıracağımız takı çok güzel şeyler atar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video gibi daha çok video çekeceğim arkadaşlar size, bilgilendirme videoları. Like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ocak ayının birinde, yani yılbaşında bir canlı yayın yapacağız. Hepinizi davet ediyorum arkadaşlar. Çekilişler düzenleyeceğiz. Sürpriz hediyeler vereceğiz. Eğleneceğiz. Umarım canlı yayınımıza katılırsınız. İyi günler, iyi akşamlar, iyi oyunlar.